Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, evet, hepimiz birbirimizi çok özledik. Biz de çalışmayı çok özledik. Bizim gibi kadınlar için evde durmak birazcık zor. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Ee, hepimizin sağlığı için, toplum sağlığı için evde durmak zorundayız ve bu bir müddet daha bu şekilde devam edecek. Sabredeceğiz. Ee, güzel günleri sizlerin de olduğu gibi ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, bugün sizlere diş hekimliğinde acil durumlar nelerdir? Hangi hastalar bizim için acildir? Hangi hastalar için kliniği açıyoruz? Ee, kısaca bu konuda bilgi vermek istedim. Bizim için en öncelikli hasta grubu ağrılı hasta. Ee, bu ağrıyı birazcık konuşmak istiyorum. Hangi hastaların ağrısı bizim için kliniği açmayı gerektiriyor? Ne tür ağrılar, neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle herhangi bir dişte bir çürük var ee, ve bu çürük sinire kadar ilerlemişse, artık kişinin hassasiyet şikayeti soğuk sıcak hassasiyetini geçip gece ağrısına, e, hatta parmağıyla dokunduğu zaman yüzünde herhangi bir şişlik, ağrı, e, apseye kadar giden bir diş varsa bu bize dişin içerisindeki sinir dokusunun iltihaplandığı anlamına geliyor. Pulpit diyoruz bu vakaya. Bizim için pulpit ağrıları acil durumlu ağrılardır. E, muhakkak klinikte kanal tedavisi işlemiyle müdahale etmemiz gerekir. Onun haricinde çürük çok fazla başlamışsa, çok fazla ilerlememişse, sadece kişide soğukta, belki sıcak hassasiyeti de bizim için pulpit ağrısıdır artık ama e, hastayı çok rahatsız etmiyorsa, e, şu an mümkün olduğunca biz kendi aeratörümüzü kullanmaktan kaçındığımız vakalara bakmak istemiyoruz. E, bu aerosol e, riskinden dolayı. Dolayısıyla bu soğuk sıcak ağrısını çok çok acil olarak kabul etmiyoruz aslında. E, pulpit ağrısı, gece ağrısı başlamışsa, e, dayanılmayacak derecede ağrı yapıyorsa bu hasta bizim için acil vakadır. Ağrı şikayeti e, dayanılmayacak ağrılardan bir tanesi de yirmi yaş diş ağrılarıdır. Şu dönemde e, bizim için acil sayabileceğimiz e, yirmi yaş hastalarına bakıyoruz. E, burada da yirmi yaş dişi yine şişmiş olabilir, apse yapmış olabilir. E, muhakkak çekimi gerekir. Ama bazı yirmi yaş dişleri kemikten kurtulmuştur ama diş etinden kurtulamamıştır. Bir şekilde üzerinde o diş eti dokusu kalmıştır ve bir cep oluşturur o diş eti dokusu. Bu cebin içerisine orayı iyi fırçalayamazsak gıdalar dolar ve o diş eti dokusu enfekte olur. Kişi diş ağrısından daha çok ağzını açıp kapatırken, yutkunurken, oraya dilini değdirdiğinde diş etinde bir acı hisseder. Bu yirmi yaş dişi ağrısı değildir aslında. Oradaki etin enfeksiyon acısıdır. Bunu şu anda kişi evde birazcık zaman olarak öteleyebilir. Nasıl? Oradaki o cebin içerisini travmatize bir şekilde fırçalamasını istiyorum ben hastalarımdan. Varsa tuzlu suyla gargara yapabilir, evde gargara yapabilir. O diş etini enfeksiyonunu kendi kendine tedavi edebilir hasta e, evde. E, dolayısıyla o dişin çekimi hemen endike değildir. E, bu bizim için e, önemlidir. E, bir diğer acil ağrı da e, eğer bir diş çektirmişse hasta, e, çekilen diş soketi, kemik soketi tekrardan enfekte olabilir. Alveolit deriz biz bu tabloya. E, alveolit ağrısı da gerçekten diş ağrısından daha şiddetli ağrı yapabilir. Bu durumda hekiminizi arayıp yardım isteyebilirsiniz. Ee, Bizim için ağrıdan sonra diş hekimliğinde acil vakalardan bir tanesi travma vakalarıdır. E, travmadan dolayı diş kırığı olabilir, kemik kırığı olabilir, çene çıkması olabilir, dişin yerinden çıkması olabilir. Bu gibi durumlarda bizim için acil durumdur. Ee, özellikle on üç, on dört, on beş yaş gibi e, çocuk hastaların eğer ön bölge yeni çıkmış bu e, daimi dişi, süt dişi değil daimi dişinden bahsediyorum, kırıksa e, bu kırığın restorasyonu bizim için acil durum oluşturur. E, eğer dişin parçasını da bulabiliyorsanız bizim için estetik aciliyeti vardır. E, diş hekimine gidip e, restorasyonunu yapmanız gerekir. Bu kırığın miktarı büyükse e, ve çocuk ağrı duyuyorsa, soğukta sıcakta hassasiyet varsa e, kırık olan hatta sinir açılmış olabilir, e, açığa çıkmış olabilir. O açığa çıkan siniri e, kanal tedavisiyle almamız gerekip sonra restorasyonunu tamamlamamız gerekebilir. E, muhakkak kırık vakasında çene kırığı, travma, daha büyük bir travma, trafik kazası bu gibi bir durum varsa zaten en yakın merkeze muhakkak gidilmesi gerekir. E, travmaya bağlı yine yerinden çıkan bir diş varsa e, bu bizim için önemlidir. Yerinden çıkan dişin e, yerine koyulması işlemini ilk yirmi dakika içerisinde yapabiliyorsanız eğer o dişin kurtulma şansı var. Dolayısıyla bunu kendiniz evinizde bile yapabilirsiniz. E, bulacaksınız o dişi tabii ki. E, beyaz kısmından tutup ağızda görünür kısmıdır o. Köke hiç dokunmadan yıkayıp tekrar soketin içerisine yerleştirebilirsiniz. Bir sponge ısırttırıp bekleyeceksiniz bu durumda. Ve sonrasındaki iki hafta o ağız hijyenine biraz dikkat edeceksiniz. Bu diş tekrardan soketin içerisinde kemikte tutunma şansı var. Diyelim ki yapamadınız bunu, yerine yerleştiremediniz. Dişi bulsanız dahi hemen soğuk bir sütün içerisine koyup yine hekiminizi arayarak kısa zamanda yirmi dakika içerisinde hekiminize gitmeniz gerekiyor. Bizim için bir diğer ağrılı durumda ağız içerisindeki yaralanmalar ya da mukoza ülserasyonları, ağız içerisinde herhangi bir ağrılı lezyon bizim için acil bir vakadır. Bunun haricinde kemoterapi alan, radyoterapi alan, organ nakli gerçekleştirilen hastaların hekimleri genelde ağız içerisindeki tedavilerin bitip sonra bu kanser tedavisine başlamak isterler. Dolayısıyla bu hastalar da bizim için önceliklidir, bekleyemezler ve klinikte şu an acil müdahalelerini yapmamız gerekir. Herhangi bir şekilde cerrahi yaptığımız bir hastanın dikişi varsa dikişi için kliniğimizi açıyoruz. Dikişlerin alınması gerekiyor. Ya veyahut kaplaması düşmüş bir hasta varsa bu ön bölge kaplama olabilir, bir geçici restorasyon olabilir. Herhangi bir şekilde yemek yemesine engel teşkil eden bir kaplaması düşmüş olabilir hastanın. Bunu yapıştırmak için gidiyoruz. Süt dişleri, genelde çocuk hastalarımın şu an süt dişlerinde apseler oluyor. Süt dişi çekimi için aciliyetli. Bunun için de kliniğe gittiğim durumlar oluyor. E, Fakat bunların haricinde işte bir protez, yeni başlayan bir protez, bir implant, bir estetik bir planlama, bunların hiçbiri için diş taşı temizliği, beyazlatma, herhangi bir şekilde klinikte şu an hasta bakmıyoruz. Ne kadar süre olacağı maalesef belli değil. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın diyorum. Sevgiler.